Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın galiba dördüncü bölümü, aynen dördüncü bölümüyle karşınızdayım. En son ne yapmıştık? Ee, en son bir şey yapmıştık. Evimizi büyük, işte tarlamızı falan alacaktık. Şöyle çıkalım. O olmuş ama ben koyun istemiyorum. Koyuna benim tarlamı istila ediyor. Evet ya. Yürü, yürü, git. Uzaklaşın buradan. Sizi kesmeyeyim ben. Keserim bak, yürü. Oh be, kırılmadı. Bizim patatesimiz de bu değil. Sandıktaydı, en son sandıkta yapmıştık. <gasps> Gel buraya. Gel. Şuraya. Şunu koyalım. Şunu alalım. Bunu. Bunu şuraya. Bir tane daha tohum çıkarabilirsek. Hayır. Bir. Aa, creeper. Sağ ol da. Tohum falan da çıkarsaydın. Şöyle gidelim. Başka bir şey yok. <clears throat> Şöyle girelim içeri. Şunlara bakalım. Seedimizi dikeriz. Aa yok, şunu dikeriz. Başka şeyimiz yok. Ne yapacaksın? Hmm. Biz ne yapacaktık ya? Ha, biz şey yapmayacak mıydık? Şunları koyalım. Şunu koyalım. Şu lazım. Şunları koyalım. Evet, tamam. <clears throat> Güzel. Şimdi yanımıza ne almamız lazım? Bir şey gerek yok şu anlık. Şunu. Niye ben bu kapıdan çıkamıyorum her seferinde? <clears throat> Gidelim şimdi. Şöyle şu atları burada kaldıralım. Yok, bir şey yok.
Biz şey arayalım. İnek bakalım. Ben buralarda bir yerde görmüştüm. Aha gördüm. İleride. Sen inekçik gel. Öyle. Hı hı. Diye bağırsan. Gel. Gel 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 gel. Neredeyiz? Buradayız daha. Oh. Daha gel. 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 Neredeyiz? Geldik. Şöyle gidelim. Tamam tamam bağırma, tamam geldik bak. İki dakika gireceksin. Sonra ben seni buraya kapatacağım. Gel. Gel. Evet. Başka bir tane inek görmüştüm şurada. Şu buralarda bir yerde. O ineği bulamazsak kötü. Şöyle gidelim. Tam dört buçuk dakikadır inek arıyoruz ya. İnekçik aha örümcek. Aha diğer örümcek. Ay diğer şey de burada. İneği de gördüm. Siz gördünüz bilmiyorum ama. Orada gördüm. Ay vuramıyorum. Heh. Bakın gördünüz mü orada? Bakın. Gel bakalım dostum. Bir dakika ben şunları çekeyim şuradan. Yürü. Sen gel bakayım. Gel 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 gel. Şimdi nereye doğru? Şuraya. Geliyor musun? Gel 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 gel.
Hala canavar neyse artık bunun bir önemi yok. Kararımı çoktan verdim. Yaz kampını kapatıyorum. Kabul etmelisiniz çocuklar. Etrafta olan onca olay ve kaza yüzünden artık burası güvenli bir yer değil. Siz değerli çocukların aşırı şekerli istemeyin. Öyle değil mi?
Yaz kampını bir otele çevirmek istiyorsun. Bunu yapamazsınız. Kamp alanları çok önemli yerlerdir ama.
Gerçekten mi? Vay canına. Çok etkilendim. Şimdiden
Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım dostlarım? Benim minik arkadaşım. Hoppa. Oh be. Oh kapattım. <clears throat> Benim kemiğim falan da kemik tozu yapayım. Neyse akşam biraz kapışırız da yemek lazım bana ya.
Heh. Aslında bunlar da iyi ya. Bunlar kalsın ya. Bunları da çiftlik yapacağım. Tavuklara özel. Yani pasta falan yaparız. İyi olur. İyi, burada yiyeceğim bir şey yok. Şunu alalım. Kumumuz yok. Dur şunları, şunu, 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 şunu koyalım.
Pekala, işe gel. Şimdi gizemi çözmek için ne yapacağız peki?
Ben ne aldım? Şunu.
Başımız hep
Şuradaki. Şuraya alalım. Aa dur, ben şunu ayarlayayım. Düzenleyeyim. Şuradaki buraya, şuraya da blok. <clears throat>
Hayır, söylemek istediğim toksik atıklar nerede? Burada toksik atık falan yok ki. Öyleyse toksik canavar gerçek olamaz. Öyle mi? Bunu bir de bana söylemek ister misin? Kirişler eritmeye başladı.
Burada şöyle bir yere koyalım.
Durumumuzdan şikayetçi değilim ama neden bizi takip etmedi acaba? Sanırım ben biliyorum. İşte bunlar toksik canavar arabalarının olduğu yer. Güneşlenme kulesi ve Clyde'ın yeniden
Ha, şu tavuk şeyini de yapmak istiyorum.
kaldırmadık. Kesinlikle ben hiçbir şey anlayamadım.
Chest'ten şunları alalım. Çubuklarımızı da alalım. Çubuk lazım olacak şimdi.
Konusunda oldukça tecrübeliyim. Bunun işe yarayacağına emin misiniz acaba? Scooby ile ben tim olduğumuz sürece hiçbir sorun yok. Şimdi tek yapmamız gereken canavar gelene kadar etrafta gezinmek. Her işe yaradı bile bakın. Çok iyi.
Tamam. Bunu alalım. Şunu. on dokuz tane yetmesi lazım yani. Yetse iyi olur. Şöyle iki, üç, dört, beş. Zaten burayı küçük yapacağım. Zaten tavuklarda min bir şey yani. Zaten çok bir şey, çok tavuk da yapmayacağım. Evet şimdi şu tavuğumuz nerede bizim? Ana. Şimdi tavuk kaybol. Ha şurada. Ne ara gittin ya? Dur bir ya. Gel şuraya. Gel.
Asla çılgın bir tuzağın gücünden şüphe etme. Fred benimle gurur duyardı. Fred de kim? Bilmiyorum ki. Pekala.
Tekrar deneyelim o zaman. Canım Şevgi, sen ve Scooby'ye zarar vermeyecektim. Sadece kampın etrafındaki yeni binaları yıkmak istedim. Sadece ikiniz yanlış zamanda yanlış yerdeydiniz. Scooby, bu hayatımıza biraz oldu.
Aynen öyle.
Evet, akşam oldu.
İşime burnumu sokmasaydım.
Akşam kapışacağız diyordum ama yemeğim yok.
Peki bu parıldayan çamur da nedir? Çocuklara ders anlat.
Ve ben çok... Hmm, şuraya bir tane cam lazım. Aa, burada beş tane olmuş zaten.
Bizi kesin korkutacak.
Cam. Bir tanesini koyalım. Tamam.
Korkutmak istiyordum. Şevgi, insanlar dünyadaki şeyleri ilerlemek adına değiştirmeye çalışıyor. Ama doğadaki şeyler oldukları haliyle zaten mükemmeller. Bu kampın değişmeye ihtiyacı yok ki.
Ne yapalım biz? Şunu koyalım. Ya yemek sıkıntımız var. <clears throat> Ama ineklerden karşılarız. <clears throat> O yanan bir sürü şey var. İşte iskelet olacaktı da iyi olurdu. O ne doğdunuz siz ya. Sen de aha, örümcek de var orada. O iki tane örümcek. Allah, suya düştük ya. Al. Al size, al. Gel lan sen. Kaçma. Kaçma. Uf, yemek yemek yemek. Öleceğim ya yakında. Dur, koşmayayım da. Evet. Şöyle bir gidelim. Karşıya geçtik. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şöyle şu son varmış. Pointsleri de alayım ya, ne olur ne olmaz. Neydi be? Son bir. Yani al. Galiba clay'di. Aa bak burada şey kazabiliriz. Flint. Flint demek ok demek. Ama hiç çıkmadı. Zaten çıkma şansı biraz az. Kazalım şöyle. Bir tane falan çıktı herhalde. Ay ya.
Tamam, bir sürü çakıl taşımız oldu. Biz bunları evde kazarız. Hemen eve gidelim arkadaşlar. Aa, bir tane hemen şunu öldürsem mi? Aynen. Şunu şurada. Oo, iki tane et. Eve gidelim. Koşamıyoruz.
Eyüp. Kalk dersine.
Koşamıyoruz ve bir dahaki videoda
Fatih senin dersin yok mu bugün? Ya ben bıktım ya.
evet bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bıktım ya. Murat.
Bay bay.
Bıktım bıktım. Ders yapma.